Selamlar sevgili gönül dostlarım, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah çok iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Şöyle hızlı bir güzergah yapmış oluyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videolarla aranız nasıl? Farkındalıklarımız daha da yükseliyor mu? Hani böyle çok gözden kaçırdığımız, aslında tam da gözümüzün önünde olan, aslında zaten de bildiğiniz e, durumların farkına vardınız mı? Bana lütfen yorumlarda onları paylaşın, okuyorum yorumlarınızı. Onlar çünkü bir sonraki açılıma e, beni yönlendiriyor. Peki sevgili gönül dostlarım, o zaman biz şimdi e, neye baksak bilemiyorum. Şimdi çok nötr bir enerjiyle oturdum yani. Hani biraz da böyle hiç e, gerçekten ne hissedeceğimi bilemiyorum. Sistem bir versin bize belki, hani neye bakmamız gerekiyor, kime bakmamız gerekiyor. Sanki herkes her şeyi biliyor mu artık, <laughs> bakmaya mı gerek yok? Ne diyorsunuz? Aslında herkes her bilgiyi biliyor, değil mi? Ruh zaten bilendir, değil mi? Ruh bilen, ruh verdiği için zaten biz aslında her şeyi biliyoruz ki zaten. Sadece kulak vermiyoruz. Aradaki fark bu. Kulak vermediğimiz noktada, önemsemediğimiz noktada, es geçtiğimiz noktada, küçük beyaz yalan ne olur ki ondan dediğimizde işte aslında o fırtınalar yaratılmış oluyor. İnkarlarınızdan vazgeçtiniz mi? Kendinizi inkar etmekten vazgeçtiniz mi arkadaşlar? Kendinize direndiğiniz noktaları bıraktınız mı? Israrcı olduğunuz noktalar. Zaten bir konuda veya bir kişi hakkında ısrarcıysanız yanlış bir duruş ve enerjidir demektir kişi arkadaşlar. Çünkü doğru ve düzgün olan bir enerjide olsanız orada ısrarcı olmazsınız zaten. Israra gerek yok çünkü. Israrın olduğu tek bir nokta vardır. Kişi yanlış noktada duruyorsa, sürekli orada kendini manipüle ediyorsa ya da birileri ediyorsa kişi o ısrar, tereddüt, kararsızlık, ikilem gibi, inkar gibi, korku gibi, hani karar veremiyorum. Yok ya, nasıl veremiyorsun kardeşim? Karar vermemek olabilir mi? Bizim karar verme mekanizmamız var yani, nasıl verilmiyor? Seçim yapabilme mekanizmamız var, nasıl yapamıyoruz? Bilme, anlama, algılama, idrak etme gibi bilgilik seviyesine ulaşmak gibi bir seviyemiz var. Zamanda bir algı, algıda seçicilik durumumuz var. Peki, açıkça kim kimi manipüle ediyor? Kim açık ve dürüst değil? Ve burada böyle sürekli soğukluk yaratan, araya zaman koyduran, kayıp yaşatan, huzursuzluk veren, işte böyle çok affedersiniz, çok özür dileyerek söylüyorum, hayvani enerjiden çıkamayan, insan erdemleriyle hareket edemeyen, işte inkardan öteye gidemeyen, zamanını doğru düzgün kullanamayan, iyilik yapmayan, karşısındakine zor iyilik yapmak, kolaylık sağlamak yerine kendine veya karşılarındaki, tabii doğru kişi doğru insanlara diyoruz zaten. Yanlışlarla zaten hiç uğraşılmaması gerekiyor.
Zaten hayatımızda yer almaması gerekiyor. Zaten oradan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. En önemli konulardan bir tanesi de bir insan kendindeki hikmetini görememesi, gözlemleyememesi, işte o iç hakikati, iç gerçeğini, o varoluşsallık en temel gerekçesini öne çıkaramaması, birlik bilincine gelememesi, burada kendini yavaşlatması, inkar etmesi, işte o düşüncelerini, duygu dilden dökülenleri doğru düzgün kullanamaması, işte tüm bunlara bir şöyle aslında ne düşünüyorum? Ee, ne düşünüyorum ben bakayım, ne yapmak istiyorum, nasıl bir başlık oluşturmak istiyorum? Tabii ki çok başlık var ama artık o kadar hepsini anlattık ki dönüp dönüp aynı şeyleri anlatıyoruz yani. Yolun ilerlemesi için erillerin ilerlemesi gerekiyor. Erillere bağlı dişillerin kendilerine bağımlı hissetmeden kendi yollarında ilerlemeleri gerekiyor ki erillerin de onlara arkasından gelmesi gerekiyor. Yani burada döngü tersine dönmüş bir vaziyette, bu döngünün düzelmesine niyetle ben yine Rumi Tarot'tan bir destek alayım bakayım. Burada kimlere ne söylenmesi gerekir? Kimlere ne anlatmamız gerekir? Bir bakalım. Bir kart alalım, bizi yönlendirsin. Yıkılan kule, aydınlanan, aydınlık olacak. Bilgiye varma, hakikate varma, konfor alanından çıkmak, çıkamayan, direten, inkar eden, ısrarcı olanların yıkımla buradan. Yani ne demek bu? Ee, şimdi bir olay yaşayacak ki bu da sistem tarafından bir şimşek çakılacak, orada bir aydınlanma olacak ki o bilgine vakıf olsun. Peki bu yıkılan kule kime geldi? İlahi erile. Yola çıkması gereken, artık atın sırtında hani koşarak gitmesi gereken bir eril yola çıkamadığı için burada kaldı. Yani yola çıkamayınca ne yapmamış oluyor? Yıkılarak yola çıkamadığına mı aydınlanıyor? Ne olacak burada? Yola mı çıkacak? Yola çıkamadığına mı ayılacak? Yani bu kadar zamandır anlaşamamış, yeni mi anlayacak? Yani bunu mu anlamalıyız biz? Ay evet, biz değil, o anlayacak. Hani ben nasıl bu kadar zamandır oturmuşum, çıkmam gereken yola nasıl çıkamamışıma aydınlanacakmış bu eril. Peki neden bu adam oturmuş olsun, çıkması gereken yoluna çıkamasın ve bu aydınlığı, evet, <laughs> konu kapanmış olsun inşallah. Derhal demek bu arkadaşlar. Derhal. Hani daha artık nanosaniye beklememesi gerekiyor ya da bunu anlamış, oturduğu yerde hiçbir şeyin değişemeyeceğini. Artık öyle ki nanosaniyede bile hemen ben yola çıkmak istiyorum diyor. Burada bu eril tam ne anlamış? Yola çıkacağını mı anlayacak? Anladı mı? Artık nanosaniye kendini bekletmemesi gerektiğini, yoluna çıkması gerektiğini mi anladı? Ne anlamalı? Yes, bu erilin ne anladığından ne anlamalıyız? Ne anlamış?
<laughs> Ay, çok güzel cevap geldi. Çok güzel cevap geldi. Hani öyle ki gökyüzünde uçan, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk etmiş bir dişile uçarak gitmesi gerektiğini, onun peşinde onun gibi gitmesi gerektiğini, ona gitmesi gerektiğini, oturmaması gerektiğini anlayacak olan bir eril var burada. Hani dişil benden neden daha önce bu kadar gitmiş demesinin sebebinin idrakına varacakmış bu eril. Hani oturduğu yerden durup kendini bekletmek yerine tam tersi bu dişil gibi yoluna çıkması gerektiğini. Şimdi bakın burada şu konuyu bir açıklığa kavuşturalım sevgili eriller. Defalarca, yüzlerce kez söyledim artık. dokuz yüz yetmiş videodur söylüyorum. Şimdi beş yıl on bir aydır söylüyorum ve şunu anlamanız gerekiyor. Siz zaten bundan asla ve asla geri kalmamanız gereken bir noktadır bu sizin için. İlahi sistem, evren asla bir erilin bu şekilde oturduğu yerden bir şey yönetmesine, fiziken içinde bulunmadan işleri idare etmesi, işleri yönetmesi, deklare etmesi, dağıtması, fiziken kendisi içinde rol almadığı sürece, şu hareket gerçek eylem halinde olmadığı sürece bu asla doğru bir enerji değildir bir eril için ki kaldı ki dişiler size nasıl bir fark atmış, nasıl gökyüzünde uçuyorlar, siz daha toprağın üzerindesiniz yani o denli. Hani düşünebiliyor musunuz? Biri yerde, biri gökyüzünde. İşte ay yansıdı suda değil gökyüzündedir'in noktası budur. Tam bu, tam bu nokta arkadaşlar. Yani siz dişilin ne kadar sizden önde olduğunu ve ne kadar süredir sizi beklettiğine ayılacaksınız. Peki neden bu kadar geç kaldınız? Bir de buna bir soralım. Kimden nereden soralım? Kimden nereden soralım? Vallahi kart seçemiyorum arkadaşlar. Deste değiştireyim. Şu evrensel enerji kartlarından bir alayım. Yani siz burada ne, neden bu kadar gecikmişsiniz? Sebep ne? Kim ya da kimler sizi bu kadar geciktirmiş? Şu kartlarımı bir almak istiyorum. Siz neden bu kadar gecikmiş olmuş olun arkadaşlar? Bir anlayalım bakalım bunu. Neden bu kadar geciktiniz peki? Bu eril bu kadar zaten verildi. Alalım. Peki. Stratejik yaklaşımda bulunduğunuz için, cesarete gelemediğiniz için, dürüst bir tutum sergilemediğiniz için, güçlü ve enerjik hissetmediğiniz içinmiş. Halbuki Aldebaran da der ki bu enerjileri sergile. Yıkılan kule burada yaşanmış. Hani sevdiğine insan inandı ve birlikte olmak istediği insana strateji geliştirmemelidir arkadaşlar. Tam teslimiyet, tevazu, mütevazilik, sadelik, netlik, dürüstlük, açıklık, berraklık olması gerekir. Bu gerçek bir sevgi. Gerçek sevgi, hakikat sevgisi tamamen Allah sevgisiyle sevmek demektir. Tabii biz zerre nokta kadar nail olabiliyoruz buna ki şükürler olsun ki bu kadarına nail olabiliyoruz. Hani, hani bu lütfu Yüce Allah'ımız biz kullarına nail ettirmiştir yani. İşte dolayısıyla e, Mars eril kartı zaten kendisi diyor. Hani kendisi sürekli bu sevdiğine karşı öyle bir mücadeleyle, öyle hırs, öyle öfke, öfkeli bir şekilde, öyle yoğun bir hem tutku beslemiş, yoğun bir tutku. Bakın şimdi mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı, eril enerji. Hani bu ne demek? Şimdi adam o kadar aşık ki bu sevdiğini, o kadar seviyor ki onun kendisi için o kadar doğru olduğunu biliyor ki kaderi, yazgısı, kutsal eşi, ruh eşi, ikizi, artık ne dersiniz? Hani o kadar seviyor ki o kadar mücadele etmiş. Oturduğu yerden bu kişiye karşı savaş açmış. Öfkelenmiş, geri gelmiş savaşmış, geri gelmiş işte libidosu artmış, cinsellikle ilgili tutkusal bir eril enerji olarak işte bu duygulara, bu hislere girmiş ama kimi zaman da stratejik yaklaşımlarda bulunmuş, dürüst tutumlar sergilemesi gerekirken hiçbir şekilde dürüst tutum sergileyememiş. Peki ama neden sergilemiyor? Madem bu kadar seviyor da neden sergilemiyor? Bunu biz bir anlayalım. Yani neden? Hani neden bu e, insan hem seviyor hem stratejik e, yaklaşımlardan çıkamıyor? Ya sevgili kardeşim, strateji git işte uygula ya. Sevdiğinde aşkta ne işi var? Hani stratejik yaklaşımın aşkta ne gibi bir alakası olabilir yani? Hani aşkta strateji sergilenir mi yani? Sevdiğini, sevgini, aşkını, kendini sevdiğini, sahip olduğun aşkı korumak için dışarıya karşı, çevreye karşı stratejik akılcı yaklaşımlar sergileyebilirsin de insan sevdiğine de stratejik yaklaşım sergiler mi yani? Bu nasıl bir şeydir? Papağan metaforu işte böyle hayvan enerjisi yani bitki, hani bir tık bitki üstü yani ne demek bu? Hani oturduğu yerden, hani çok affedersiniz, sevdiğine bakar mısınız? Burada papağan gibi bir elbise giymiş bir dişil var. Şimdi e, bu dişil ilahi dişil değil yalnız arkadaşlar. Bu eril böyle bir dişille birlikteymiş. Nasıl bir dişilmiş? Hani dıştan görünenin içine erişemeyen, hakikati ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen biriyle birlikteymiş. Ve bu kişi de buna stratejik yaklaşımlar sergiliyormuş ve bu erilin bundan sebep sevdiğine gidememiş arkadaşlar. Yani bir dişil yüzünden sevdiğine gidememiş, buna ayılacak. Bu dişil de hayatındaki olan bir dişilmiş.
Peki e, Lenormand'dan alayım. Peki eril buna niye izin veriyor? Madem sevdiği ayrı, evdeki de dıştan görünenin içine bir türlü erişemiyor. Yani demek istiyor hakikat özüyle hareket edemeyen, akıl zekayla hareket edemeyen, özüne bir türlü ulaşamayan, sadece dıştan görünen, dıştan istediğin bir hayvan enerjisiyle, içgüdüyle, güdüyle hareket eden, içgüdüyle hareket eden biri gibi davranan biri var diyor. Bu durum da tekrardan öteye geçemiyor. Bu eril de bu tekrardan öteye geçemedi. Bu insanı da hayatında tuttu diyor. Bu kişi onun hayatındaki kişidir arkadaşlar. Peki Lenormand bir şey söylesin şu papağan dişisine. Boş konuşan kişi demektir arkadaşlar. Yani bir hayvan ne kadar doğru konuşur, bir insan gibi akıllıca konuşur, o kadar konuşur yani. O kadar konuşuyor diyor. Peki bu dişile bir şey söylensin, bu dişile. Tilki işte diyor. Bakın. Tilki. Hani o, bu kişinin bu enerjiyi bitirmesi gerekiyor. Bu erile bu stratejik yaklaşımlardan vazgeçmesi gerekiyor. İşte sevmiyor, seviyormuş gibi davranıyor. Halbuki yalan. Hani işte çakallık yapıyor. Eril'in kendisini sevmediğini biliyor. Çünkü bu dişil bu erille evli, aziz gelmesi gerekirken dört numara imparatorla geliyor yani. Hani adam kendisiyle evliyken evliyken bile evli değilmiş yani. Şu an evli mi değil mi bilmiyoruz, onu sormuyorum. Hani o denli yani. Peki bu dişile başka ne söylenir? Ne anlamamız gerekiyor? Bu dişil ne yapacakmış? Bu üçüncü enerji arkadaşlar. Evli olduğu kişi, bakar mısınız? Ben hiç yanılır mıyım arkadaşlar? Yüzük geldi. Evli olduğu kişi diyor bu papağan metaforu. Ona çekti. Bu dişile ne denir dedim. Onda yüzük var diyor. İşte belki diyor stratejik yaklaşımlar böyle çakal enerjisinde, tilki enerjisinde, kurnazlık enerjisinde yani bir enerjiyle tekrar hani geri belki de bu erilden boşandı. Belki tekrar yüzük takmak istiyor. Belki eril bunu boşuyor işte. Bu eril bu yüzük hani onu boşamasın diye belki de e, bu stratejik yaklaşımları yapmış bu erile. Peki bu eril e, bu kadar saftirik miymiş yani, hiç anlamamış mı bunları? Ben bunu Rumi'ye sorayım. Hani bu adam da bu kadar saf mıymış? Çocuk mu yani? Hani anlayamıyor muymuş hiç bunları? Birlikte yaşadığı insan tanımıyor mu? Bu kadar kart verildi. Bunların hepsini söyle. Söyle de. <laughs> O üçüncü bir kişi. O öyle bir enerjiyle evli. Başkasına aşık. İşi gücü para, iş, madde dünyası. Ee, para da varken hala yokmuş gibi yoksunluk yaşatıp sevdiğine gitmemek için bahane üreten, kendine ve sevdiğine ey fedakar olanı bıçaklayan, bu yolda ruhlar korkuyla sınanır. Kupa gitmesi gereken sevdiğine, yani şu dişile gitmesi gerekirken gidemediği için de sistemde onu papağan gibi biriyle bu kılıçları onunla batırarak bu sevdiğine gitmediği için Bu kişinin gerçeğinle bunu yüzleştirmiş arkadaşlar. Ya işte adalet, ama Allah adaleti. Şaşar mı? Şaşmaz. Allah kefeleri sonsuza dek dengelemiştir. Hiç şaşar mı? Peki bu üçüncü kişiye ne denir? Ben bir de bu üçüncü kişi ne yapmış bu erile? Bunu nasıl engellemiş? Bu adam nasıl anlamamış bunu? Bir de buna ben bir bakmak istiyorum. Bu erile, bu dişil ne yaptı ki bu bir türlü anlayamadı? Hani bu kadar mı saftirik diyesim geldi <laughs> arkadaşlar yani. Bu kadar mı saftirikmiş yani, nasıl anlayamamış onu anlayamadım ben. Bunu merak ettim yani. Şimdi buna bir kart çekeyim bakayım. Rumi neden? Neden? Yani neden bu hani bu eril nasıl bunu hiç anlamıyor? Allah'ım yarabbim, kartları karmadan kart atılıyor. Şöyle sırayla bir açalım. İşte bu yüzden ikisi sınav yiyor. Ruh ikizini o kabul edemediği için, stratejik davrandığı için kendine belirlediği stratejinde doğru zannetti, yanıldı. Karma evlilikte olduğunu anladı diyor. Ruh ikizi ayrı, evli olduğu ayrı diyor sistem yani. Bu yüzden de diyor karma evlilik Allah'ın onaylamadığı bir durum olduğu için sonuçta bu karma evliliği ısrarla tutan bir erilden yalnız bahsediliyor burada arkadaşlar. Bakın ruh ikizliği kartı, karma evlilik kartı ve dinarları nasıl geliyor? Dinarların ası ne diyor? İç hakikati varlığınızı ortaya çıkarsın diye sıcak soğuğu sana dayatıyor yani. Sen diyor ruh ikizini seviyorsun. Yani sevdiğin başka, nikahlı olduğun başka diyor yani. Hani bugüne kadar bu strateji devam etmiş. Peki bu üçüncü kişi neden peki? Hadi eril basiretsiz diyelim. Kafayı kullanmıyor. Yanlış yerde yanlış kafayı kullanıyor. Yanlış yerde yanlış seçimler, tercihler yapıyor ya da stratejiler uyguluyor. Peki bu üçüncü kişi neden bu karma evliliği bitmesi gerektiğini bilmesine rağmen niye bitiremiyor? Bilmiyor da mı bitiremiyor? Anlamadığı için mi bitiremiyor? Ama gerçi tilki kartı gelmişti. <laughs> Kurnazlı hayatta bilmemesi mümkün olabilir mi? Olamaz. Peki karma evlilikteki kişiye ne denir? Kalpte tezatlık yapıyor. Kalpteki tezatlık savaş gibidir. Hani karma evlilik olduğunu biliyor. Hala bunda acaba ben gerçekten üçüncü kişi miyim? Karma bir evlilik değil miyim? Gerçekten bu adamla ben boşanayım, boşanmayayım yoksa bu evlilikte durayım mı durmayayım diye diyen diyen biriymiş. Peki o zaman evrensel kartlardan alalım. Bu dişile ne denir? Bir ona cevap alalım. Hatta şu doğanın ruhundan önce alayım da ondan sonra oradan alayım. Bu arada kimden konuşuyoruz? <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir enerjidir yani gerçekten. Tövbeler olsun yani. Nasıl bir enerjidir gerçekten anlamak zor yani. Bu karma evlilikteki kişiye ne denir? Sesin ruhu.
Olaylar netleşemiyor ve e, bilinmezlik ve sonunu kestirememek sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor. Mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haberi veriliyor. Bu dişile mi bu veriliyor? Bu, bu kimden kime bir mesaj? Burayı tam anlayamadım. Bu sisin ruhu şimdi olaylar netleşmiyor. Tamam, bu dişil yüzünden netleşmiyormuş. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek. Yani ne olacağı olacak olayların sonunu kestiremiyormuş. E, bilemeyeceksiniz tabii. Kim bilebilir onu? Allah'tan başka kim bilir ki? Biraz teslimiyet gerekiyor değil mi? Hani Allah var, unutmamak gerekiyor değil mi? Allah'ın planları olabileceğini de unutmamak gerekiyor. Allah yönetiyor değil mi? Her şeyin idaresi Allah'tadır. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü. Ha, bu dişil bir şey saklıyor. Ben doğru mu anladım? Bir dakika, bu dişil bir şey mi saklıyor? Kendine şans yaratma. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan akıl ile geleceği kavrayan. Ha, anladım. Şimdi burada örtülü durumlar var fakat bu dişil akıl ve zeka ile bu sisli örtülü durum bilmiyorum dediği durumu aslında nefsini yenip bundan galip gelebilir ve bunu akılla bu geleceğini kavrayabilirmiş. Yani kısaca cümle, yani sistem diyor ki kendisini akletmez misin? Biraz Allah'a teslim ol, nefsini yönet. Hani sen eğer nefsini yenersen zaten amacına ulaşmış olacaksın ama biraz akılla hareket et, kavra biraz olayı. Hani sisli pusulu bir durum yaşıyorsun da neden yaşıyorsun? Bilinmezlik yaşıyorsun neden de bilinmezliği yaratan sen kendinsin, bunu anla deniliyor. Peki başka ne verilir merak ettim bu dişile. Kurt metaforu. Ya, ya ne diyeyim arkadaşlar yani. Siz kurt, tavşan, tilkiye kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan, hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren biri deniliyor. Daha başka bir şey demeye yok. Karma evlilikteki kişi buymuş arkadaşlar. Peki burayı kapatayım ben. O artık kendi yoluna gitsin. Hani yani peki bir dakika ya, bir saniye. Ben şimdi bu kurt metaforundan neden bu insan, bu karma evlilikteki bu kişi hani kalpte tezatlık yapıyor, gitmiyor. Burada da sürekli kurt, çakal, yani koyun postundaki bir kurtmuş arkadaşlar. Yani kendine şans yaratmak istiyor burada. Peki o zaman biz şimdi buna neden bu tezatlığı yapıyorsun? Hani madem hem her şeyi kendin yaratıyorsun, hani hem de e, e, sanki yanlışmış gibi gidemiyorsun. Yani hani Yan, yani de, denmek isteniyor ki burada bu kişiye. Hani zaten olayları yapan sensin, neyi anlamıyorsun demiş sistem yani. Hani bu kalpte tezatlığı yapan sensin. Karma bir evliliktesin. Bu evlilik seni de yakıyor. Bunu da anlayamıyorsun. Peki Lenormand buraya bir şey desin. Bakayım ben Lenormand'dan bir alayım. Şu Lenormand bir şey desin buraya. Ne denilir? Bu Lenormand bir de bu karma evlilikteki bu kurt metaforu, kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç, gözü dönen, kanaat etmeyen, kendi kendini yiyip bitiren biri diyor. Şuraya bakın arkadaşlar. <laughs> Peki. Şimdi bu kişi nasıl kanaat edecek ya Allah'ım yani. Tabii bu çok hani bu kişinin artık biraz akletmesi gerekiyor. Hani denilmek isteniyor ki sen evli olduğun adama sürekli stratejidesin, yanlışlardasın. Hem kendini hem onu yakıyorsun. Hani e, o da zaten ben daha önceki videolarda Prens edasında gelmişti hatırlarsınız. Hala adam aziz bilgi olmuşken prens edalarında davrandığı için sistem ne demişti kendisine? Hani sen azizsin, bilgiyi biliyorsun. Biraz Allah birlik bilincine gel. Hani kabul et bazı yaşadıklarını. Bu kişi kendine şans yaratmak istiyor derken labirenti yaratıyormuş. Haç geldi ona. Ha, tamam. Şimdi bu kişi net üçüncü kişi arkadaşlar. Fakat bu erili, bu ruh ikizleri kartıdır. Üçüncü kişi kart değildir. Fakat bunlar ikisi üçüncü kişi kartıdır. Bu da üçüncü kişi kartı. Bu da üçüncü kişinin bu dişil kartıdır. Ama üçüncü kişiye çektiğimiz için burada kalpte tezatlık yaptığını gösteriyor. Şimdi gelen bu sisin ruhu tavşan ve bu kurt metaforuyla da şunu diyor. Sen zaten çektiğin acıların sebebini, labirenti yaratan sen kendin değil misin? Bu da labirenttir yani. Bakın hani burada şu ilahi dişil var. Kamelya da sevdiğinden haber bekliyor. Kuşlar var. Bir üç tane kişi var onun dışında. Burada bir dişil, burada bir dişil. Ortada da eril var. Bu eril buraya gitmesin diye biri buradan yolunu kesmiş, biri oradan yönünü kesmiş. Yani labirenti sen kendin yarattın diyor. Yaşadıkların acı, gözyaşı, yokluk, işte kanaat edememenin sebebini yaşıyorsun dedi sistem kendisine. Hani öyle hırs sahibi ki e, kıskanç olan, kanaat etmeyen, hırs sahibi, hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren biri yani diyor. E, Tavşanlı da ne diyor? Nefsini yen, galip gel ki biraz akıl ile geleceği kavra diyor. Bakar mısınız? E, sis ruhu yaşıyor, haç ruhu yaşıyor. Yaşar tabii, labirenti yaratmış. Hani düşünün yani şu kartlara bakın. Kalpte yetmiyor, kalpte tezatlık yapıyor. Yetmiyor, karma evlilikte bitirmesi gerekirken bitirmesi gerektiğini bilmesine rağmen hala Tavşan moto, e, metaforu e, ile ille de kendine hani nefsini yen, nefsini yen. Sen nefis savaşındasın diyor sistem kendisine. Sen nefsini yenmelisin ama nefsini yenmen için diyor biraz da Allah bana bu sınavları yaşatıyor. Niçin yaşattığına bir dikkat et diyor yani. Hani akletmiyor musun? Kalpte tezatta bırak. Karma bir evliliktesin. Sürekli karma olduğu söyleniyor. Sürekli yanlış evlilikte olduğu söyleniyor. Sürekli ticari, işbirliği, stratejik koşullar üzerine kurulmuş, aşk olmayan, sevgi olmayan, kutsallık olmayan, iyilik, güzellik olmayan, doğruluk olmayan stratejiler üzerine nedir yani buradaki bu olaylar nedir? Yani şunları yaratıyorsun, ondan sonra da ben bunu nasıl yaşıyorum diyormuş yani. Peki. Peki arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim. Ee, üçüncü kişilerin de artık e, bitirmeleri gereken evlilikleri varsa birliktelikleri, partnerlikleri, ortaklıkları, eski eşse tekrar gündeme gelmek istiyorsa, bitirmişse işte kendi strateji yaratmayacak orada. İnsanlara da stratejik yaklaşımlar sergilemeyecek. İşte bu herkesin, her kişinin kendisindeki ay yansıda suda değil gökyüzündedir'deki durumunu anlatır arkadaşlar. Yani sen işte bir şeye e, kanaat etmiyorsun. Bir de bunu doğruymuş gibi burada durup böyle bir e, kanaati sergiliyorsun ama hani bu doğru değil yani. Hani bu yanlış, onaylanmıyor. Ez cümle bu. Peki. Burada bitiriyorum videoyu sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bireysel rehberlikler için ter-, beni tercih ederseniz sevgiyle, memnuniyetle elimden gelen yardımı yaparım. Ee, beş yüz otuz yüz yirmi iki on dokuz altmış dokuzdan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.